Selam kankilerim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yine ve yeni bir videoyla sizlerleyim. Şimdi ilk videomda ne demiştim? Sizlere bazı gemi önerileri yapacağım. Tavsiyeleri de vermiştim aslında. Demiştik ki oyunun sesi bir tık fazla, pardon. Şöyle yaparsak uygundur diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi ne demiştik? İşte hepsi bütün zırhlıların 10. seviyelerini oynayıp sizlere gösteririm demiştim. Ben de şu an bunlar mevcut. Olmayanları da kasarız. Problem yok. Veyahut da benzerlerini oynarız. Problem yok. Misal benzerlerinden kastım ne? Şu misal 9 diyoruz. 9'da mesela Musashi. Yamato ile birebir. İsim farklılığı haricinde hiçbir farklılıkları yok. Gerçekten. Gerçekten hiçbir farklılıkları yok yani. O yüzden misal hani Yamato değil de Musashi veya kasarım bilmiyorum şu anda. Onun sözünü veremeyeceğim dostlarım. Evet, ilk önerdiğim Schlieffen vardı. Schlieffen neden öğrenmiştim? Hem kruvazör olması hem muhrip gibi kelimeyi aklıma getiremedim. Özür dilerim. Sürçülisan yapıyorum. Özür dilerim. Schliffen'in temel nitelikleri şu. Zırhlı gibi zaten zırhlı, hani zırhlı slotunda fakat bir kruvazör gizliliğine sahip neredeyse. Destroyer gibi torpido atabiliyor uzun menzile. Yavaş torpidolar ama olsun gene iş görüyor. Hani deniz mayınıymışçasına. Çünkü bazen karşınızda 5-6 rakip birden oluyor. Böyle sallıyorsunuz torpidoları. Öyle deniz mayını gibi yani. İlla birisi tutuyor. Tabii iyi atmanız gerekiyor dostlarım. İkincileri yani ola yani süper. Ola denmez de <laughs> falan filan gibisinden. Ya çok detaylara girmek istemiyorum. Çünkü sonuç olarak gemi öneriyoruz. Gemi tavsiye ediyoruz. Şimdi bu gemilerin işte sigmasıydı, bilmem nesiydi, cartıydı, cürtüydü, işte köşkünün şu açılarıydı. Şuradan tam mesela atıyorum nokta atışı, şu an tabii ki de örnek veriyorum sadece. Tam mesela şuradan yerseniz de bilmem ne olur da demek istemiyorum. Ben oynanışa geçeceğim şimdi. Hani gördüğünüz gibi sizlerle beraber oynuyorum. Yani canlı oynuyorum. Canlı oynuyorum derken anlatırken oynuyorum. Hani herhangi bir replay alıp da oynamıyorum.
Çok güzel bir maça denk geldik. 10. hatta süper gemilerin ve 9. seviyelerin olduğu bir maç. Yani bu top diğer çıktığımız bir maç değil aslında. Süper gemiler var çünkü. 4 destroyer var karşıda ve bizim takımda ikişer kruvazör var. Beşer zırhlı ve birer uçak gemisi var. Uçak savarlarımız da biraz hani böyle şey yani tatmin ediyor aslında. Çok da kötü değil. Hemen başlayalım. Haritamızı açalım. Takım dağılımına bakalım. En önemlisi bu. En önemlisi bu. Sadece hani gemi tanıtımı olarak düşünmeyin. Oyunu da biraz biraz tanıtacağım. Şimdi sağ tarafa iki destroyer, bir süper kruvazör ve bir zırhlı dağılım var. Ortası aynı şekilde sadece ek olarak uçak gemimiz mevcut. Sol tarafta büyük başlar var. Sol tarafa oynayacağız. Büyük başlara destek vermek açısından. Çünkü hani burada Yamato var, Satsuma var. İkisi de Japon, ikisi de hasar odaklı Japonlar. Yani hasar odaklı derken tabii ki de tanklık yapabiliyorlar fakat hani asıl olayları hasar yani. Yamato ve Satsuma'dan bahsediyoruz sonuç olarak. Ve Shimakaze var. Soldaki 3 tane Japon katliamcıları diyelim. Japonlara katliamcı denir. Bu arada mikrofonu çok yakınlaştırıp sesimi patlattım. Özür dilerim. Daha önceki videonun açıklamasına da yazdığım gibi kesinlikle fazlasıyla amatör bir video üreticisiyim diyelim. Bakalım farklı oyunları da oynayacağız bu arada. Hani League of Legends gibi, Valorant gibi vesaire vesaire oyunları da oynayacağız. Şu arkamda gördüğünüz Rampage V995 direksiyon setim de var. Onunla belki ETS videoları da çekebiliriz ama ona çift webcam gibi bir şey de yapmak gerekiyor biraz. Bakacağız işte, duruma göre bakalım. Evet, biraz oyunumuza odaklanalım. Ya bugün de benim şansıma serverdan sürekli kick yiyip duruyorum. Yani şu solda gördüğünüz MS yazan yer ping yani. Düşüp düşüp duruyor. Yani özür dilerim, yükselip yükselip duruyor. Bazen gemi böyle hareketsiz kalıyor. Ateş etmeye basıyorum, ateş etmiyor gibi vesaire. Bugün de benim öyle bir şanssızlığım var. Umarım bu videoda öyle bir şeyle karşılaşmayız. Az önce yayından çıktım. Yayında <laughs> aynı sıkıntıları yaşadım. Şimdi benim buradan sıkmam hiçbir şey değiştirmez ama size göstermek açısından bir salvo yapacağım. Bakın şimdi. İsabeti görün. Gördünüz mü? İsabeti çok kötü. Gerçekten kötü yani. Bak bir mermi buraya dağıldı. Bir mermi oraya gitti. Bak iki tane isabet. Bir tanesi zaten torpidoya geldi. Şimdi asıl olayımız ikincilerimiz. Bak. O Shimakaze bir daha görürsem geçene kadar canını okuyacaktım. O gerçekten okuyacaktım yani. Baksana yangın çıkarttı ikinciler. Ben hiçbir şey yapmadım. İkinciler yaptı.
Tamam, Kurfürst şu anda ana bataryamızla savaşabilir durumda olduğumuz bir menzilde. Çünkü yakından ana bataryamızı tabii ki de kullanabiliriz. Tabii ki de iş yapabiliriz. Trump var. Şimdi ben bak şimdi Trump çok yanlış oynadı burada. Tamam mı? Trump'ı ben bir daha gördüğüm zaman bir kez daha görmem yeterli. İkincilerim hemen ona çalışacak. Şurada da Colombo var. Ona da çok yan yakalanmak istemediğimden döne döne çıkıyorum. Evet, yan yakalanmadık. Bakın şimdi Trump'un uçakları. Trump'un uçakları genelde düşürülemez ama gene de hani görün yani nasıl vuruyor. Aslında hasarları kötü değil, fena değil. İyi uçak savarımızın ama dediğim gibi hani Hollanda kruvazörlerinin uçakları biraz zor düşüyor. Ha, düşmüyor gibi bir şey. Bakın şimdi ikincil performansına bakın geminin. Allah aşkına bak. Bu arada torpidolarımı deniz mayınıymışçasına salladım. O Trump belki böyle geri geri çıkar da vurur diye. Bakalım. Yine tespit olduk. Colombo sisten çıktı. Bana destek veren var. Tamam. Şimdi sen şunu bir al Colombo'cum. Tekrardan dönmüyor çünkü. Çok güveniyor kendisine. Tamam. İkincil menzilimde. Hala ikincil menzilimde. 12.30'a kadar yolu var. Sonra hemen Kurfürst'e kilitleyeceğim ikincillerimi. Tamam, kilitledim. Çıkacak çünkü. Trump da şuradan çıkacağını varsayıyorum. Kurfürst'e kilitledim. Şimdiki o Kurfürst'ün bana bunun dönmüş olması hiç önemli değil. Çünkü hani yanıcı mermi de attığı için, HE mermiler de attığı için ikincilerim. Güzel hasar yiyeceğiz. Güzel hasar yedik. Gerçekten güzel hasar yedik. Çünkü dediğim gibi Almanların bu ağacı köşk yememe gibi bir durumu yok. Bunlar ye ve fark ettiyseniz şurada dönene kadar, bak şuradan dönene kadar 65, 68, 70, bak sağda mor 75, 78 hala gidiyor. Gördünüz mü? 81 tane, 88, 91 tane hala gidiyor. Hala durmuyor. Hala yolda var. Tamam, tam 100 tane. Gördüğünüz gibi bakın tam 100 adet torpido isabeti, özür dilerim, ikinci isabetiyle. Bu arada gene deniz mayınlarımı bıraktım gördüğünüz gibi. Ben deniz mayını diyeceğim. Yangın yemeyelim. Gördüğünüz tamı tamına 100 tane ikincil isabeti ne demek ya? Ve o Kurfürst'ün gerçekten yani bakın cana bakın. Tamam, hepsini ben, bu hasarın hepsini ben vermedim. Fakat hani adamın üstünde bir psikolojik baskı yarattım. Anlatabildim mi? Adamın üstünde bir psikolojik baskı yarattım ve adam tam basacakken basamadı. Bakın görüyorsunuz. Adam basamadı bana. Yani kafamıza basamadı. Ben şimdi burada bak şimdi şöyle bir taktik yapacağım. Böyle yavaşlatacağım gemiyi. Buradan ikincilerimle onu taciz, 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 taciz. Bir de H mermileri de, yani yanıcı mermilerime de geçtim. Bu adam toplarını bana çevirmemiş. Nereye baktığının hiçbir fikrim yok. Hala da çevirecek gibi durmuyor.
Çok keyifli bir şey ya. Çok keyifli. Ben yangın çıkarttım, bir daha çıkartacağım. İkincilerle yaktım. Şimdi de ana toplarla yakıyorum. Bakın. Hasar 73.000. Yakamadık. Bak bak 78.000 hasara bakın. 79. Bak devam ediyor. O benim bu arada çıkamıyor. Bir daha yaktık ikincilerle. Bak adam şu an var ya hayattan bezdi. Gerçekten hayattan bezdi. O şimdi bir de tespit olamıyor. Bak bitti abi. Hasarı gördünüz mü? 70.000 sularındaydı. Şimdi 90.457 hasar oldu ikincilerle. Böyle oynayacaksınız bu gemiyle. Kruvazör gibi oynayıp zırhlı gibi de bastırmanız lazım. Ya dediğim gibi bu gemi size çok şeyi öğretecek aslında. Hani gerçekten bu gemi size aslında çok şey öğretecek. Yani zırhlı oynamayı öğretecek. Bir, yani size zayıf zırhı nasıl kullanmanız gerektiğini öğretecek bu gemi. İkincil nasıl oynanır onu öğretecek ve ikincinin zevkini yaşatacak. 3. Torpido atmayı öğreneceksiniz. Yani zordur. Bu gemiyle torpido atmak gerçekten zordur. O yüzden zaten öğreneceksiniz. Gizliliğinizi kullanmayı öğrenmeniz lazım. Zaten bu gemiyle hani çoğunu öğreniyorsunuz dediğim gibi. O yüzden ben bu gemiyi önerdim. Yani benim nacizane tavsiyem bu yönden. Schlieffen yönünde. Gördünüz bak koca Kurfürst. Adam perişan ettim daha demin gördüğünüz gibi. Satsuma hadi canım. Adamların şu mini haritayı bakın büyüteyim ben size bakın. Çoğunluğu C bölgesinde toplanmış. Biz A'yı temizledik. B zaten bizde, tamam mı? Şimdi bir de şu şeyi görürsek. Şunu da bu arada neden atıyorsun? Denizaltı yok gideceksiniz. Bakın adamın uçak savarı belli oldu. Evet benim ismim de gözüküyor ama ben zaten önceden tespit olduğum için hani adam benim burada olduğumu bildiği için çok önemli değil böyle şeyler aslında. Gerçekten. Hemen bir kaydımızı kontrol edeyim. Sesimiz var. Süper. Tamam. Güzel. Adam umarım sağa doğru gidiyordur bu arada. Sağa doğru gidiyorsa tespit, evet sağa doğru gidiyor. Şuradan onu bir tespit etmek açısından biraz yaklaşalım. Sık bana. Şunu şöyle bir al. Bir de geri çıkarsın diye hadi şöyle bir sürpriz bırakalım sana. Deniz mayını mantığı. Satsuma canımızı sıkabilir şuradan. Ya çok da hani yan duramıyorum. Satsuma'ya burun döneceğim. Dönemiyorum. Şuradan torpido gelme ihtimaline karşı. Evet tespitten çıktık. Bu ne demek oluyor? Yani adam şurada. Adam dağın arkasından bizi tespit ediyor. Bakın torpidolar geliyor. Hidroakustiğin bir özelliği de bu. Bakın. Esas özelliği bu aslında. Bakın torpidoları tespit ettim. Gördünüz mü?
Bakın yemedim. Ve sağ üstte tam şu hasarın iki altında göreceğiniz gibi 920 binde tanklama hasarı şu kalkan. Potansiyel hasar dediğimiz 1 milyona çıktı. Gördünüz mü? Potansiyel hasar kastım bu şekilde. Yani baba sola gidiyor. Bak bak sola doğru gidiyor. Bak benim torpidolar oturacak. Ben buradan dönebilir miyim ya? Dur bakalım. Ben o adamla uğraşacağım bu arada. Dur bakalım yapacağız bir şeyler. Satsuma da çok yaklaşmış ama dur bakalım. Şimdi o arkadaş şöyle gidiyor bak. Böyle gidiyor. Tamam mı? Sola gidiyor. Kendini akıllı zannediyor. Bak gördün mü? Gördün mü? Bak. Hemen ikincileri çalıştırdım. Ana toplarla da sıktım. Tamam, daha torpido atsa da zaten 40K vuramayacak yani. İmkansız öyle bir şey. Çünkü Hollanda destroyer sonuçta hani torpido odaklı destroyer değil. Şu uçaklarıyla meşhur. Öldü bu arkadaş. Kaçarı yok. Yok yani imkansız. Torpido attı. Farkındayım. Ona o toplar nasıl tutmadı ona? Hii. Çok kötüyüm. Neyse ölecek bence. Öldü. Öl artık. Teşekkür ederim. Bu kadar. Gördüğünüz gibi bakın adama bir kere sıktım. 7.5K vurdum. 7.5K yani 7500 hasar. Aslında bir destroyer için hiç azımsanacak bir hasar değil. Yani benim mesela 76.100 canım var ya. Benim canımın 50.000'e düşmesi gibi bir şey. 7500 bir destroyer için. Zaten destroyer'e hiç kimse öyle 20K 25K vuramaz. Yani canı kadar vuramaz. Bir zırhlıya nasılsa mesela bir Kremlin'e nasılsa 110.000 hasar vurup tek seferde patlatamıyorsa hiçbir ana batarya. Aynı mevzu, aynı mesele aslında. O şekilde değerlendirmek lazım. Şu Satsuma şimdi görünmeyeceğim ben dağın arkasında olduğum için. Bakın bunları hemen yapamazsınız da zamanla bunları da alışacaksınız. Bakın dağın arkasındayım, sıktım. Tespit edilmeyeceğim bildiğim için sıktım. Bakın hemen yangın çıkarttım. Söndürmeyecek sanırım. Söndürmesin. Orada cızbız mangal. <laughs> Satsuma şiş. Şiş Satsuma. <laughs> Neden AP'ye geçmiyorsun diyeceksiniz. Haklısınız. AP'ye geçelim hemen.
Şimdi <laughs> AP'ye geçtim ya. Şimdi yan durmaya başlar. <laughs> Bana denk gelir. Hadi yavrum. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Hadi. Çok güzel gidiyor hadi. Abi al bakalım şunu. Yager gördü bizi. Bu arada Jagger asla değil. Onun ismi Yager'dir bu arada gerçekten. Ya Satsuma ya. Neyse H'ye geri dönelim. H'ye geri dönelim. Şu Yager'i. Ben Yager diyeceğim. Aslında hani kazandık bu arada. Neyse açıklamaya da <laughs> gerek kalmadı çok fazla. Kazandık. 135 3201 hasarla maçı kapattık. Maçı tamamladık. Şimdi zaten detaylı göstereceğim. Deneyimlere çok takılmayın. 10. seviyedeyiz. 45 tane mermi isabet ettirmişiz. Ana batarya isabet ettirmişiz. 6 tanesi delip geçmiş. 25 tanesi delmiş, hasar vermiş. 7 tanesi delememiş. 3 tanesi torpido korumasına denk gelmiş ve 4 tanesi de sekmiş. 10 adet uçak düşürmüşüz. Hepsi zaten şey uçağıydı biliyorsunuz. Hani Trump'un uçağıydı. Hollanda Destroyer'i bu son öldürdüğüm. 2 tane etkisizleştirme var. Bu ne demek? Düşmanın ikincilerini, uçak savarlarını, torpidolarını, toplarını devre dışı bırakırsanız etkisizleştirmeye girer. Uçak savarlarını falan şey yaparsan etkisizleştirmeye girmiyor aslında. Top kırmışım ben 2 tane. Bir tane de motor kırmıştım yanlış hatırlamıyorsam. 2 tane yok etmişim. 2 gemi yok ettim. 8 tane yangın çıkarmışım ve bunların yanlış hatırlamıyorsam 5'ini ikincilerle çıkartmıştım. 5 adetini ikincilerle. Yani ben hiç böyle elimi mouse'a koymayacağım. Gemi kendi kendine sıkacak. İkincil dediğimiz olay budur aslında. Hani özeti. Ele geçirmeye yardım etmeye zor. 321 adet ikincil isabetimiz var. Bu Almanların zaten asıl olayı dediğim gibi ikinciller ve bir tane de tespit etmemiz var. Ekip skoruna geldiğimiz zaman bizi ikinciyi koymuş. 1889 temel deneyim kazanmışız Yamato'dan sonra. Detaylı rapora geldiğimiz zaman burada işte her şey belli oluyor. Bak Kurfürst'te 52.000 vurmuşum. Çoğunu ikincilerle vurdum. Trump'a 24.500 vurmuşum. Zaten Trump'un canı 24.500. Hiç kimse vuramamış Trump'a. Colombo'ya 36.000. Satsuma'ya 18.640. Shimakaze'de 1630. Orada ikincileri çalıştırmıştım ya. O işte o geçti yani bir kısa bir 5 saniyelik geçti ya. Orada adama 1600 hasar vurdum. Kredi deneyimlerde zaten premium olduğu için Çok şu anda videomuzun konusu değil. Gördüğünüz gibi Schlieffen bu şekilde. Hani herhangi bir replay almadım. Şey yapmadım. Hani bu hani video atabilmek için 15-20 maç atmadım. Gördüğünüz gibi gözünüzün önünde girdim. Canlı canlı oynadım. Ve çıkarttığım maç bu. Hani 130k hasar, 2 kill vesaire. Ya bu geminin tek söyleyebileceğim kötü yanı işte dediğim gibi topların isabetsiz olması ve bu Almanların aslında zaten şeydir yani nasıl diyeyim, Almanların özelliği yani, evet gerçekten özelliği gibi bir şey. Almanların bir niteliği diyelim, bir niceliği, bir niteliği diyelim. İkincileri çok süper, gördüğünüz 321 isabet ve bu haritaya denk geldiği için böyle bu haritada biraz daha ada fazlaydı. Hani aradaki engeller rakiple biraz fazlaydı. Daha açık bir haritada çok rahat 700-750 isabet yapabiliyorsunuz. Ölmezseniz, tek yakalanmazsanız, en önde yakalanmazsanız. Hani dediğim gibi çok rahat 700-750 isabete çıkabiliyorsunuz. Bir de geminin zırhı biraz gördüğünüz gibi daha demin Kurfürst bana hani beni yamulttu resmen yani, gördüğünüz gibi tek salvoda. Ya dikkatli oynayacaksınız. Kruvazör gibi bu gemi zırhlı diyerekten adamların üstüne hurra basalım yapmayacaksınız. Yani çok dediğim gibi tavsiyem üzerine ilk kasılması gereken gemi Schlieffen'dir. Yani ister tavsiyeme uyun, ister uymayın, isterseniz başka sınıfları, ulusları deneyin. Ben şey de yapacağım bu arada, şey videosu mesela işte Almanlar nasıldır, Amerikanlar nasıldır, ne bileyim işte Japonlar nasıldır, İngilizler nasıldır gibi gibi vesaire vesaire videolar çekeceğim. Bu videolar şey olacak, işte ulusların genel özellikleri olacak. Hangi seviyede ne karşınıza çıkacak? Yani uzun bir video olacak sizin anlayacağınız üzere. Yani video en az 1 saat, 1,5 saat civarı bir şey olabilir. Çünkü detaylara ineceğiz. 1, 3, 4 yapmayacağım. 5, 6, 7, 8, 9, 10 yapacağım. Süper gemilere değinmek istemiyorum. Süper gemileri fazla oynamadığım için. Çünkü süper gemiler oyunu bozan biraz gemi türleri diyelim. Gemi sınıfı diyelim. Sınıfı demeyelim. Gemi türü aslında. O yüzden süper gemileri fazla oynamayı sevmiyorum. Ve çok oynamadığım için, çok bir bilgim olmadığı için sizlere bir şey sunamam, tanıtamam diye süper gemileri yapmayacağım efendim. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. seviyelerdeki zırhlılarını anlatacağım. Daha sonra kruvazörleri yaparız, muhripleri yaparız, denizaltıları yaparız. Zaten denizaltılarda şu anda 3 ulus var. İngiltere, Almanya, Amerikan.
Uçak gemilerini yapmam çünkü bilmiyorum. Gerçekten uçak gemilerinin oynamasını bilmiyorum. Yani oynamasını biliyorum da taktiksel stratejisini bilmiyorum. Nasıl oynanır, nasıl yapılır, nasıl şey yapılır. Hani uçak gemisiyle topu topu 100 maçım vardır. Bütün hepsiyle yani. 100 maçım vardır hepsini toplasan. Hani en fazla da 100K hasar vurmuşumdur. O da şansınıdır. Veya botlarla yaptığım bir maçtadır. Veya operasyonlardan, şuradaki operasyonlardan yaptığım maçlardan birindedir. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar dostlarım. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için, geldiğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız, beni hırslandırırsanız sizlere çok müteşekkir olurum. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.